Hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra sizlerle yine birlikteyiz. Ben Quendya, Meno serverında oynayan life skill ağırlıklı, kolsuz okçu oyuncusuyum. Aynı zamanda Cirkeli, 2 IQ'lu. Twitch üzerinden yayınlar yapıyorum. Yayınları takip edip yayınlardan bana saygı çerçevesi içerisinde dilediğiniz gibi soru sorabilirsiniz. Tabi özel soruları maruz görmüyorum. Bu videonun konusu başlıktan da anladığınız gibi sınırsız potlar olacak. Sınırsız potlarla ilgili 7 tane video çekmeyi düşünüyorum. Bir adet genel temel rehber niteliği taşıyan itemler nereden düşüyor ve benzeri şeyleri gösterdiğim, yani bu video. Kalan 6 video ise, hatta 6 değil de 5 yapabilirim çünkü düşen itemlerden bir tanesi toplamayla düşüyor. Onu hemen bu videoda anlattığım şekilde bırakırım çünkü toplama yapmayı göstermeme gerek yok. Özellikle mana potu videosunda, yani bu videonun ana kontenti olan mana potunun videolarını dikkatle izlemenizi tavsiye ederim. Özellikle Mansion bölgesinde. Çünkü en zor çıkan pot olarak görebileceğiniz, pot parçası olarak görebileceğiniz şey Mansion pot parçası. Birazdan ona da değineceğim. Şimdi hemen değerli Adem'i, Şakozade'nin, Sayın Adem'in bizlere sunmuş olduğu bu görseli üzerinden size hızlıca anlatacağım. Bunun linkini de aşağıya bırakırım. Sınırsız HP potu ve sınırsız mana potu bildiğimiz en iyi HP ve mana potlarının sınırsız olan halidir. Ağırlıkları 50 litredir. Yani üzerinize 50 litre yer kaplar her biri. Toplamda 100 litre ile pot derdinizi çözmüş olursunuz. Aileye bağlıdır. Karakterler arası geçiş yapabilirsiniz. Değerleri burada yazıyor. İtemlerin nereden düştüğünü hep beraber bakalım. Şereka'nın mezarından düşüyor. 210 AP bölgesi. Hemen şöyle bir saniye şöyle geçelim. Şereka'nın mezarı Dreyhan bölgesi içerisinde yer alan Dwenker'in baş kentinin sol tarafında yer alan şu bölgedir arkadaşlar. Bu bölgeyi Node Manager'a tıkladığınızda şurada hemen şurada bir slot var. Bunları detaylı göstereceğim ama bir de aşağıda dönme slotu var. Burada kasıyoruz. Diğer bölge ise Diş Perisi Ormanı'ndan, yani Kamasylvia bölgesinden düşüyor.
Diş perisi ormanı dediği şey de arkadaşlar Ronaroslar. Bunu söyleyeyim. Şunu da unutmadan söyleyeyim. Şerekan mezarı bölgesi içerisinde şu anki oyundaki durumda, ileride değişir değişmez onu bilemem. Belki bundan bir sene sonra düşen moblar değişir. Şu an için Garut ve Belkadas moblarından düşüyor. Garut ve Belkadas. Gittiğiniz zaman görürsünüz mobları. Orman Ronarosu bölgesi, yani Diş Perisi Ormanı bölgesinde 240 AP bu bölgede Ronaros muhafızı ve Ronaros yakalayıcı, Ronaros Guardian, Ronaros Catcher diye geçen moblardan düşüyor. Bir diğeri ise Kızılkurt köyünden düşüyor. O da yine Dreyhan bölgesinde. Şu bölgede Kızılkurt'ta. Burası çok büyük bir bölge arkadaşlar. Şöyle göz alabildiğine Kızılkurt kaynıyor burası. Kızılkurtlardan ise sadece şu an için elimizdeki bilgilere bakarak söyleyebilirim. Kızılkurt bölgesindeki cezalandırıcı miydi? Bir saniye. İnfazcı, özür dilerim. İnfazcı mobundan, Executioner İngilizcesi. İnfazcı mobundan düşüyor. Bunları zaten videosunda detaylı olarak göstereceğim rotasyonunda. Bu infazcının yer almış olduğu, ağır yoğunlukla bulunduğu 2-3 adet güzel rotasyon var. Onları HP potu rehber serisinde tek tek göstereceğim. Şu şekilde dönüyoruz, bu şekilde dönüyoruz vesaire diye. HP potunun kasılmaya çalışıldığı şu dönemlerde slotlarda yoğunluk vesaire olabiliyor. Birbirimize mümkün mertebe saygılı olalım. Üzmeyelim birbirimizi. Özellikle bu Kızılkurt köyünde iki kişinin çok rahat dönebileceği bir spotta tek başına dönüp bencillik etmenize gerek yok. Bir yerde üst ve alt spot var örneğin. İki spotta hızlı da olsa karakterler yetiyor çünkü moblar çok hızlı çıkıyor ama insanlar birbirine bu şekilde rahatsızlık veriyor. Bunu yapmanıza gerek yok. Tatlı dil yılanın deliğinden çıkar, unutmayınız. Ayrıca 300 peridot yaprak karşılığında bunları birazdan anlatacağım muhabbetini. 30 garmot pulu karşılığında şu item alıyoruz ve bu beşini şu şekilde birleştiriyoruz. Artı şekline getirip. Peridot yaprağı nasıl elde ediyoruz? Ana görev serisinde şu an burada yaptım ben büyük ihtimalle ama Kamasylvia ana görevleri içerisinde Kamasylvia görevlerini tamamladığınızda arkadaşlar peridot yaprak alıyorsunuz. Tam sayısını hatırlamıyorum. Aynı zamanda tekrarlanan görevler içerisinde günlük Kamasylvia görevleri var arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz. Bu görevlerin içerisinde gördüğünüz gibi peridot yapraklar var.
Bu peridot yaprakları biz normalde eskiden bu şey gelmeden gördüğünüz gibi koyu mavi toynak diyor. İşte sallanan rüzgar parçası yok, gürleyen toprak parçası gibi. Bunları kullanmak için elde kasıyorduk günlük şeylerde. Tabi koyu mavi toynağı almak burada tabi mantıklı olan. Günlük görevleri bu şekilde yapıyorduk. Size tavsiyem cam potunu yaparken zaten Ronaros bölgesinde kasacaksınız. Aynı zamanda mana potu içerisinde Manşom'da kasacaksınız. Bu iki bölgenin şeylerini alırsanız, günlük görevlerini aldığınızda zaten buralarda kasarken tabii çok şanslı değilseniz, ilk gün düşürürseniz onu bilemem. Ayrıca peridot yaprak kasmak için günlük görev yapmanız gerekebilir. Buraların NPC'lerinde, bağlantı noktası sorunlarında günlük görevlerinden 15, 20, 30 artık neyse belli bir miktar alabilirsiniz. Sayılarını kendiniz belirlersiniz. Tamamladığınız yerin parçalarını çıkardınız. Ayrıyetten günlük görevleri yaparsınız. Onun dışında Garmot'un pulu diyor arkadaşlar. Garmot'un pulu da zaten şu Dreyhan bölgesi içerisinde grind yaparken düşüyor bol bol. Pazardan da temin edebilirsiniz. Aynı zamanda Garmot, dünya boss'u Garmot'tan da kesildiği zamanlarda %80 atıyor. Mana potuna geçelim hemen. Navarn Bozkırı'ndan tabaklama ile elde edilir. Arkadaşlar Navarn Bozkır dediğimiz alan Kamasylvia bölgesi içerisinde yer alan şurasıdır. Bu bölge içerisinde Ferika ve Ferina ve Belladonna filleri var arkadaşlar. Fillerden ve buradaki kuşlardan onları göstereceğim birazdan. Bunları öldürüp tabaklıyoruz. Master'inin veya elinize taktığınız tabaklama bıçağı vesaire bunun herhangi bir önemi yok. Herhangi bir puanın vesaire kaç seviye olduğunuzun herhangi bir önemi yok. Yani bizim çıkarımımız öyle. Global bir pot Discord'u var. Onu da birazdan anlatacağım, göstereceğim. Bu pot Discord'unda insanlar bir şeyleri çıkardığı zaman verilerini buraya paylaşıyorlar. İşte şu kadar saatte şu kadar çöp çıkardım, şu kadar şundan oldu, bu oldu, şu ekoloji var, bu not leveli, şu kadar loot scroll kullandım, şu kadar çadır buff'ı aldım gibi bunları veriyor. Akabinde orada bir ortak havuz oluşuyor. Buradaki bilgileri kullanarak size tabii ki bunu söylüyorum. Bakın pot burada Video Potion diye. Inzemin isimli bir yabancı, Fransız bir yayıncı arkadaşın kurmuş olduğu çok iyi bir Discord. Bana hayırlı olsun mesajları geliyor çünkü <laughs> Manşom'da 129 saatim gitti. En son benim yazdığım var burada gördüğünüz gibi. Manşom'da. Burada gördüğünüz gibi bölümler var. Burada girip baktığınızda ne var ne yok İncelersiniz. Stat Mobs kısmında da şuradaki şeye tıkladığınız zaman bakın burada gördüğünüz gibi statlarını yazmışlar. İşte Sherekhan'ın mesela Ornet dediği HP pot, Odor dediği MP pot. İnzemin sağ olsun bu şekilde ayırmış. Ortalamasını alıyor. Mesela şu anki verilere göre Sherekhan 32 saat ortalamada, Ronaros 23 saat, Kaktum 37 saat ortalamada çıkıyormuş. Odor'unkine bakalım mesela. Manshoom 45 saat, Tishira 20 saat, Navan Step Base'e average 14 demiş. Burada biraz işler değişiyor. Burada toplama olduğu için. Ama bunun da aşağı yukarı 10 saat falan ortalaması. Bu böyle arkadaşlar. Şimdi Tishira harabelerine hemen geçelim. Tishira harabeleri Dreyhan bölgesi içerisinde yer alan şu bölgedir arkadaşlar. Tishira harabelerini ayrıca rotasyonunu göstereceğim. Kabataslak rotasyonu söyleyeyim harita üzerinden. Benim düşürdüğüm rotasyon şöyle şurada bir rotasyondu. Şöyle yuvarlak çiziyorum şurada. Pek dönen yok burayı ama burada da bayağı mob var. Burada yaprak muhafızı, fil dişi muhafızı mıydı neydi? Öyle bir mobtu. Yanlış hatırlamıyorsam. Mobları göstereceğim zaten detaylı. Bir de çalı bekçisi diye bir mob vardı. Bir de şu bölgede bu sadece bunlar, bu saydığım 3 mobun yer aldığı şöyle şurada bir bölge var. Genelde burada kasıyorlar. 2 kişi kasabiliyor diyebiliyorum. Ben çok erken bir şekilde 1,5-2 saat gibi bir sürede şurada kendi oluşturduğum rotasyonda düşürdüğüm için bu bölgenin rotasyonlarını bilmiyorum. Videoda sadece bu bölgede şurası burası şöyle dönebilirsiniz vesaire gibi anlatıp geçmeyi düşünüyorum. Bilginiz olsun. Ve baş belası, herkesin baş belası olan Manshoom Ormanı 240 HP Kamasylvia. Özellikle bunun videosunu izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu bölge içerisinde yer alan Manshoom Başkahin, Manshoom Şaman yani mobundan düşüyor. Burada şu görmüş olduğunuz devasa alan içerisinde yüzlerce Manshoom mobu var ama başkahin mobundan 30 tane var ve moblar arası mesafe çok uzak. Sürekli koşuyorsunuz. Musa Mayva gibi bir klas. Musa ve Mayva ile denedim. Mayva'nın nefesi bitiyor bazı slotlardan geçerken. Düşün ve 32 level nefesi falan vardı yani Mayva'nın. Nefes potu falan bassam yeriydi yani, öyle diyeyim. Skill atmaya nefesi kalmıyordu bir sonraki slota gittiğimizde. Burada biz şu şekilde bir yöntem geliştirdik. Sağ olsun yabancı bir arkadaş Runarli, Succession Wolf konusunda ustalaşmış bir arkadaş. Bana at üzerinden birkaç skillini kapat, git at üstünden kes. Hızlı hızlı vur geç, başka yolu yok. Parayı gözden çıkar dedi. Şaka maka ben de burada 400K'ya yakın çöp kastım. 400K'ya yakın çöp 3.2T falan, 3.5T'ye yakın bir para yapıyor şey sadece çöpten bile saydığında.
Kapra satıyor, nark atıyor. Hani hiç yoktan cebinize 3-5 lira para giriyor. Ya da Loot Scroll artı çadır buff'ı aldığınız zaman zararını karşılıyor gibi bir şey oluyor. Diğer slotlar gibi olmuyor. Onun dışında 100 tane gürleyen toprak parçası ve 100 tane ejderha pulu. Şu görmüş olduğunuz arkadaş. Şimdi atımızı çağıralım. Bir de ben parçaları topladım gördüğünüz gibi. HP potunun iki parçası da şurada. Aa, pardon, çok özür dilerim. Şöyle koyalım. HP potunun iki parçası şurada gördüğünüz gibi. Mana potun parçaları burada. Pot için gerekli olan 3 ana malzeme. Şunları saymayın şöyle. Tamam mı? Şu 3 ana malzeme olmadan bilgisini alamıyorsunuz. Şimdi bilgi almaya gideceğiz. Bilgi görevleri var. Hop. Bilgi görevini Kamasylvia bölgesinde Merindora denen şu arkadaştan Kamasylvia vagonunu, orman yolu vagonunu yaptığınız günlük tekrar görevlerini yapan şu arkadaştan alıyoruz. Yerini de göstereyim. Kamasylia'nın burası, şu kısmı. Üzerinizde şu itemler yokken görev gözükmez. Haberiniz olsun. Odor'un ruhu şu şekilde. Bunlar zaten üzerinize aldığınız için gözüküyor. Şöyle. Her neyse. Odor'un ruhu özü görevini bu şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Odor'un ruh özü. Gördüğünüz gibi tamamladık. Krogdola izi bağlantı noktası sorumlusundan takaslayacaksınız diyor. Bunları tek tek gidip takaslayıp göstermek istemiyorum arkadaşlar. Videoyu uzatmak istemiyorum. Bu bilgiye eriştikten sonra sizden istediği, eğer buradaki şey sizin için yetersizse Codex'e aşağıya linkini atacağım. Şu mevcut arkadaşların hangi NPC'den aldığını. Zaten isimlerini buraya da yazmış. Mayamo, Kamira vesaire gibi. Daha şöyle göstereyim ben şuradan bir saniye. Krogdola izi neredeydi? Şurası arkadaşlar. Hatta gidelim ya. Çayınızı kahvenizi alın Ramazan günü. Pegasus'umuz var. Hızlı hızlı dağlardan tepelerden geçerek gidelim. Beraber yapalım, görelim. Hatta beraber birleştirelim. Birleştirdiğiniz zaman global bir mesaj geçer arkadaşlar. Nasıl ki nadir olan o pusula veya arkeoloji haritasını birleştirildiği gibi. Birleştirince bakalım nasıl bir yazı geçecek. Sanıyorum birleştirdiğinizde sadece bulunduğunuz server birleştirdiğinizi görüyor. Ben öyle biliyorum. Komple bütün serverların görebildiği bir mesaj olduğunu sanmıyorum. Keşke öyle olsaydı. Sonuçta çok nadir bir item.
Mana potuna ne kadar harcadım? Mana potuna aşağı yukarı 130 saat harcadım. Manşon beni bitirdi. İlk iki parça çok kolay çıktı. Tishira ve Navarn Bozkırı. Yani şöyle hızdan gidelim. Evet. Koruma taşı. Koruma taşımızı aldık. Atımıza binelim. Şimdi Dreyhan bölgesinden. Nereye gitmemizi istiyormuş? Garmot'un yuvası. 100 ejderha pulu fosili karşısında NPC Uğursuz Altar. Uğursuz Altar dediği. Şuna tıklayalım. Şu olması lazım. Evet. Yuvanın içerisinde yer alan NPC. Hem sohbet edelim giderken. Bu şeyde yaşadığım süreçte <laughs> çektiğim sıkıntılardan bahsedeyim. Az önce de bahsettiğim gibi pot kasan arkadaşları özellikle maruz görmeye çalışın. Yeni başlayan arkadaşlar ise oyuna özellikle bu pot size ağırlık konusunda çok avantaj sağlar. Bundan mütevellit sağladığınız avantajlar en başta hani slotta derdin tasan olmaz. 50-10'dan 50-10'dan ağırlığın olur. Yok potum bitti, yok şu oldu, yok bu. PvP'de ise potum bitti, dur üstüme pot çekeyim, pota periye koyayım vesaire gibi bir derdiniz olmayacak. Bir kere ayarlayacaksınız, bırakacaksınız ve herhalde karakteri ya silene kadar ya oyunu bırakana kadar ya oyun kapanana kadar o şekilde unutacaksınız onu. Bazı klaslar tabii ki öncelikle HP pota yönelmeli. Ama bazı klaslar var ki Musa, Maeva, Volkçi, başka mana çok yiyen DK var galiba işte. Ne vardı başka hatırlamıyorum. Aklıma bunlar geldi. Vardır elbette. Su gibi mana içen klaslar var. Yani bir slot geçişinde bir mana içtiğim oluyor yerine göre slot geçişlerinde. Bu su gibi mana içme durumları gerçekten bize böyle yaka siktiriyor gerçekten. Bu bıkmıştım açıkçası. Şu an mana potunu yapmış olmak, yani HP potu da tabii ki çok değerli ama mana benim için ayrı bir yer ifade ediyor. Volkı videolarında bahsettiğim bir Echo Dash vardır mesela. Bu Echo Dash'ı atarken öyle bir mana içiyor ki yani Anlatamam ya. Slot arası geçişlerde özellikle su altında mesela hızlı geçiş sağlamak istiyorum ben. Ama hızlı geçişi sağlayamıyorum. Hızlı geçişi sağlamak için Echo Dash atmam lazım. Echo Dash atarsam deli gibi mana içecek. Al başına belayı. Yani abartmıyorum. Saatte 500 manadan fazla mana yiyor karakter. Sırf Echo Dash'i yaparsam bu yanıştaki. Ki şöyle de bir şey var. Savaş alanında üzerine 500 diyelim 300 tane mana potu almak durumunda kalıyorsun. 300 mana potu alırsan bu sefer HP potuna yerin kalmıyor. Savaş sırasında mana mı üstüne taşıyacaksın, HP mi taşıyacaksın? Ağırlık limiti var. 300 mana alsan 2K ağırlığın olsa aldın hadi 500 şey, başka bir üstüne bir şey koymadın. 500-600 ağırlık HP pot aldın. Kim uğraşacak bunlarla? Yani cidden sıkıntı. Oyuna yeni başlayan bir insanın yani oyuna yeni başlayan bir insana önerim şu olur arkadaşlar. Bu slotlarda kasmaya özen gösterin. Çıkan mobları kesmeye özen gösterin. Örneğin oyuna yeni başladın. Kızıl Kurt'ta kas kardeşim. Git kas. Parçayı düşürene kadar orada kas mesela. Parça düştü mü? Hem o sürede AP'n DP'n de yükselir. Kastığın paraya çok takılma. Git orada normal kas. SP gelir, bir şey gelir. Kötü slotlar değildiler bu arada. Kızıl Kurt'ta kasarken örnek veriyorum HP Pot'ta. Şey çıkıyor. Şu itemden çıkıyor mesela. Bu itemin 30 tanesi 20 FS veriyor. 20 FS havadan 20 FS gelmiş oluyor ki bir saat içerisinde 30'dan fazla çıkıyor diye biliyorum. Ortalamasını hiç almadım ama ben bayağı biriktirdim şu anda. Bir saatte 50 tane falan çıkıyor scroll'u. Scrollsuz'a çıksın 30 tane. Saatte 20 FS kasmış oluyorsunuz. Artı parası var. Fena kapra satmıyor. Çok güzel skill puanı geliyor. Marnisi var. Doldurursun vesaire. Diğer slotlar için de geçerli söyledim. Bu kasma sürecinde de diyelim bu sınır spotları yaparak ilerlemek istiyorsunuz. Önce bitireyim ondan sonra hardcore karakter gelişimine, item gelişimine bakarım diyorsanız bunları yaparken paralelinde Navar'da da toplamanızı yapmayı unutmayın. Gidelim. Bunu da aldık. Kilitlerini açalım. Şöyle afilli bir yere geçelim.
Evet. Bunları nasıl birleştiriyoruz? Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Zurnanın zırt dediği yer burası herhalde. <laughs> Sen şöyle yapalım. Mesela Adem'in fotoğrafına bakalım. Mor üstte. Bu ortaya. O Adem'inkinde de olmuyor. Adem'in verdiğinde de olmuyor. Nasıl olabilir? Evet. Bu şekildeymiş arkadaşlar birleştirme şeyi. HP potunu da siz bulursunuz artık. Ya da internetten bakarsınız. Evet. Basıyoruz. Evet. Sevindi karakterimiz ve global bir mesaj geçti. Ender bulunan bir eşyayı keşfettiniz. Cesur maceracı Quendya Odor'un özü ruhunu elde etti dedi. Kilitleyelim. Sağ tıkladım. Gördüğünüz gibi manayı üzerimden keyifle atıyorum. Bunu buraya koyuyorum. Dedirim. Bunu da attığımız bir an yaşarız. Şu şekilde ayarlıyoruz manamızı. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Twitch üzerinden beni takip etmeyi unutmayınız. Aşağıda linkleri olacak. Discord'un yani bu BDO Potion Discord'unu sizlere atacağım. Ve aynı zamanda bu Adem'in hazırladığı görseli sizlere aşağıya bırakacağım. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar.